Bugün itfaiye haftası nedeniyle toplanmış bulunmaktayız. Böyle kutsal bir görevde çalışmak şüphesiz hepimiz için çok anlamlı, çok onurlu bir şey. Vatandaşlarımızın en zor anında sizler varsınız. Yangında, selde, trafik kazasında vatandaşın yardıma muhtaç olduğu en zor anında itfaiyeciler var. Göreve başladığım günden bu yana da itfaiyemiz için üzerimize ne düşüyorsa yapıyoruz. Bundan sonra da yapacağız. Ben yapacağınız tüm çalışmalar için şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Bugüne kadar itfaiye ekibimiz olarak, Adıyaman Belediyesi'nin çalışanları olarak, bu halkın evlatları ve kahramanları olarak zor zamanlarda güzel işler yaptınız. Yapmış olduğunuz tüm çalışmalar için belediye başkanınız olarak sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de böyle birlik, beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde halkımıza, Adıyaman'ımıza hizmet edeceğiz. Allah tekrar şehrimize, ülkemize de bela vermesin diyoruz, afet vermesin diyoruz. İyi günlerde bir arada olalım. Hep gününüz, haftanız da kutlu olsun.